Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can, bugün sizlerle beraber Terraria'nın 3. bölümündeyiz. Çok inanılmaz çok oynadım ve gerçekten inanılmaz şeyler yaptım. Öncelikle bir kaydediyorum diye bakıyorum. Çünkü sakatlıklar olmasın. Oynamadan önce bir önlemlerimizi alalım. Hızlandıra tıklıyoruz bir. Özür dilerim, bunu yapmak istemiyorum ama arkadaşlar hızlandırıyorum ki video daha güzel çıksın. Tamam. Tamam. Kaderliyorum hala. Tamam. Şu düzelsin mi? Düzelsin. Play. Artık başlayabiliriz. Hala çıkamadım bu arada üstüme. Şu Jack'i arkadaşlar hani çok pis şeyler yaptım oradan. Buraya bir tane ne sildim. İnanılmaz maden kazdım. Bayağı bir boss öldürdüm. Şu an diyeceksiniz ki hile yaptım ama gerçekten arkadaşlar hile yapmadım. Yani inanmayanlar arkadaşlar yapabilir. Aslında pek bir şeyim yok. Şunlardan 5 tane buldum ve gerçekten çok mutluyum. Bunlarla ne yapılıyor arkadaşlar, hemen göstereyim bunları. Şurada buna giriyorsunuz. Bak buraya tıklayın. Şu kısma girin. Zırh. Ha. Ay yok, bendekiler şu anda or. Bendeki or mu? Ha, adamı tier ormuş bendeki. Nasıl düzelteceğimi de bilmiyorum. Neyse başlayalım hemen. Onun dışında arkadaşlar ne var hemen göstereyim. Benim şu anda yaptığımda. Chest'in içinde arkadaşlar şunları yaptım. Şu Platinum Paladin var. Bu var. Bu var. Şunlar var. Magi Çarp. Magi Çarp aslında buldum. Chest'ten çıktı. Şans bir de bunu yaptım. Enchantment bunu yapmadım. Bu zaten şeyden çıktı. Ne yapacağım bugün? Bugün odun keseceğim. Biraz şunu alayım. Şunu alayım. Sen şey. Tamam. Dur. Artık başlayabiliriz. Başlayalım. İlk önce yapmam gereken ilk burada şunları göstermeyeceğim. Hemen bak bu şöyle fırlatıyor. Küçük bir şey. Şu dev gibi bir şey fırlatıyor. Bu. Bakın. Piu, piu. Bir daha geri geliyor bu arada. Tamam. 17 kılıcımız bu. Şu testlerimiz arkadaşlar. Daha hızlı yapmak için adam öldürmekle de işe yarıyor sana söyleyeyim. Şimdi bu buraları kırmıyor bu arada. Bunu kırmak için ayrı bir malzeme var. Onu şu anda yanıma almamışım. Müzik koymadım bu arada. Koymayacağım bugün. Nükte orada bir şey gördüm ben.
Ha, sen miydin lan? Kanatlı bir şey benzettim sana. Yes. Neydi sen öldürme. Ya sen ölmezsin korkma koçum. Sen erkek adamsın lan, erkek adam korkar mı hiç? Pek kötü, kötü aslında bu. Yani bence biraz iyi, bundan daha güzelleri de vardı. Ama yapamadım tabii. Keşke yapsam işte. Adam takıldı. Adam takıldı. Adam döndüm. Neden bol bol odun kesim arkadaşlar? Odun kesmeyi istemiyorum aslında. Eğlenceli şeyler yapmak istiyorum ama maalesef odun keseceğiz. Onun dışında arkadaşlar Sandbox serisi devam ediyor. Nasıl devam ediyor arkadaşlar? Yeni şeyler öğrenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Her öğrendikçe aslında yapacağım. Çünkü güzel aslında yani. Tamam. Ebomba. Ebomba. Tamam, bence bu kadar yeter. Bence pek zorlamayalım biz. Şuradan. Piç piç. Tam gidebiliriz. Bu arada bunlarla öldürünce mana da geliyor. Bunlarla öldürünce bunlar güzel bir şeyler. Şunları yapmaya bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada onu söyleyeyim. Bunları böyle adam öldürünce. Aha. Piç. Sen ne arıyorsun lan burada? Gold. Bunu ince can geliyor. Söyleyeyim bana. Bilmeyenler için. Bulduysanız öldürün. Şu morlarla biraz başka bir şeyim var. Tamam. Şu evi baya güzel oluyor bence. Şu an bence bir ev biraz kötü çünkü pek bir şey yapmadım şu anlık. Şimdiki nasıl devam ettirelim? Neler açıldı? Ne vibes? Bir şey açıldı. Bir şeyler bize düşman oldu. Yani ne alaka diyeceksiniz. Birisi bize yani. Birisi değil mi? Bir canavar türü tabii ki. Ne? Tamam. Yeni birisi artık. Bizlere şey harfler aslında umarım ileriki bölümlere kadar çıkmazlar. Ki çıkarsa çok kötü kötü olur. Çünkü ev yaparken falan hep saldırıyorlar. Webten de hiç gitmiyor işler. Oğlum sizin işin diyor. Benim niye evime çıkıyorsunuz lan?
Yaz bende yaz günü, yaz günü var, yaz günü var, yaz günü var. Fuck it! Tamam. Burayı kapatacağız artık. Şurayı düzelteceğim çünkü. Şunu almayı düşünüyorum ya artık. Artık. Şurayı pardon da burayı bir açacağız biz zaten. Fuck. Fuck you much. Ya kırdın odunu niye açmıyorsun uçuyor? Tamamdır. Evet. Aç. Tek. Tek. Götüne sokayım. Götüne sokayım. Tamamdır. Artık daha rahat yapacağız şimdi. Biraz buraları düzeltelim hemen. Kontrol edemiyorum bu gücü. Burayı neden yapıyorum arkadaşlar? Burası durmadan şey çıkıyor. Canavarlar çıkıyor ve en gıcık olduğum şey bu. Buraları biraz düzelteceğim ben de. Abi bildiğiniz kontrol edilemeyen bir güç gibi ya.
Ben beyaz üzgünü, yaz üzgünü var, yaz üzgünü, yaz üzgünü var.
Tamam. Burayı doldurayım. Onun dışında akşam oluyor. Buradan birazdan zombiler falan çıkacak. Gelsinler bakalım. Yine yemekte yarrak var.
Oh yeah, I'ma take you away for a boyfriend.
Hatta burası güzel yer ha. Ben burayı sığınak yapabilirim. Düşünmüyorum. Şimdilik burası belirli alan değil. Lan! Lan! Fuck! Much. Mid. Tamamdır. Burayı doldurduk artık. Çok güzel. Şu anda gerçi ev biraz şeklini almaya başladı. Hatta ben şu anda öyle şekil bir şey yapmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Korunmalı bir şey yapmaya çalışıyorum şu anda. Abi niye kırmıyorsun sen dirti? Ya ne yapıyorsunuz ya siz dostum? Lanet olsun pislik. Tahmin ettiğim şey mi yoksa?
We are the Jettlers. We are the Jettlers.
Ha oldu ana. Tamamdır. Şimdi öncelikle tamamdır. Artık evi yavaşça biraz ışıklandırabiliriz. Ama öncelikle şu kısımları yani altyapı yapacağız biraz bugün. Burada keşke şarkı koysam ama koymuyorum maalesef. Özür dilerim. O zaman size başlıyorum.
Bu kadar yeter arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Altyapı derken nasıl bir altyapı derim? Hemen göstereyim çünkü. Şu kısımlar gördüğünüz üzere. Şöyle. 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 Tamamdır arkadaşlar. Biraz daha bir dakika. Tamamdır. Şimdi ben buraları yapıyorum. Keşke şarkı koysam ya buraya. Karnım da acıktı. Ha. Keşke yemek yesem. Yemek yiyecek halde miyim şu an ya? Tamamdır. Devam ediyoruz. Altyapı derken aslında benim kastetmek istediğim buydu. Tamamdır. Şöyle artık buradan yapabiliriz. Ben buraya hemen yine bir şey konuşmadan şurayı bir yapayım.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Biraz daha odun toplamamız lazım mı? Hayır değil. Çünkü ya buraya. Tamam. Şimdi ne yapacağız hemen onu söyleyeyim. Şöyle bir gitmelik kolay yerler yapalım. Şurayı aslında düzelteyim ben. Sen de biraz daha git ya. Aman oldum ya. Oğlum bu slime var ya, en sevmediğim bak şunlar. Yağmur slime'lar. Orospu çocuğu. Ne yapacağım hemen onu göstereyim. Şimdi biraz torcumuz var mı bizim? Biraz dedim, 99 tane torç aldım. Biraz bağırarak konuşayım, sesimi duyun. Koy torcu. Sen de koy. Şimdi ben bunu bir şimdi buraya koyacağım. Cam spamlanmasın diye açıkçası. Şuraya da.
De biraz çekim yap. Çok yazık etmişim seni keşke kırmasaydım.
Etmeyeceğim. Tamamdır. Şurayı bir düzeltelim birazcık. Tamamdır. Devam ediyoruz. Şunları kırarsam asiktir.
Kırdık her yeri ama boş ver, düzeltiriz.
Koncu.
Ev yapmak da zor ya. Harbi zor. Şu anda evi düzgün yapmaya çalışıyorum. Evi düzgün yere de yapmadık aslında. Oğlum düzgün yer yapsanız hadi neyse lan, benim yaptığım yer düzgün yer mi lan? Ben orayı sonra yapacağım o zaman. Çünkü yanlış yaptık. Tamam. İleride buraları düzelteceğiz yani, korkmayın. Biraz sizi bir de seni alayım. Bir dakika. Tamam. Birden az ses duyuyorsun diye. Oynama ses duyuyorsun. Onun dışında Ninja Kaplumbağalara başlayacağım arkadaşlar. Seri olacak. Beğenilirse seri olur. Ama Paladin Sport güzel ya. 68 falan çünkü.
Var diye şarkıyı bitirmişim.
Tavukları
Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede.
Tamam, çok güzel. Pırt diye parçayı bitir.
Onun dışında arkadaşlar Terraria'da şu durmadan map değiştireceğiz. Çünkü her zaman map'te odunlar tükenecek ve daha birçok şey olacağı için map'leri değiştirmek şahsiyetinde bulunabiliriz. Yani o yüzden yani her zaman yeni evler yapacağız her map'te. Ama yani bir map için bayağı bir zaman alır. Bir map böyle bir 30 bölüm değil de bir map aslında bir 5 bölüm falan tutar. Bu bölüm da bayağı da sürüyor zaten. Onun dışında ben böyle çok şey maden pek takılmıyorum. Madenler arkadaşlar videoda değilken akşamları yapıyorum. Çünkü pek eğlenceli olmuyor. Neden olmuyor? Yani abi ne gerek varmış ben madende uğraşayım. Al tahmin ettim demek. Al işte. Bak. Bunların zaten chest'i var. Onu açabiliyorsun onunla. Tamam zaten ben topladım, toplayacağım kadar. Bir dakika. Geldim. Videoyu uzatmak için annemin yanına gittim. Dedim ki ben yapacağım.
Tamamdır. Neyse arkadaşlar, bu kadarlık yeter bence. Evi devam ettireceğim. Bu bölümde kısa olsun zaten. Çok uzun yapmayacağım bölümlere. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi oyunlar seyirler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizi seviyorum. Ve eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Güle güle.